Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Türk Silahlı Kuvvetleri Subay ve Astsubay Atama Yönetmeliği ile ilgili hazırladığımız çalışma sorularımızı çözeceğiz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi aktarmayı lütfen unutmayın. Sıralı hizmet garnizonuna gidiş sırası gelen Kara Kuvvetleri Komutanlığı personeli Yüzbaşı ME'nin ataması ne kadar süreliğine ertelenebilir? A 1 yıl, B 2 yıl, C 3 yıl, D 4 yıl, E ertelenemez. Cevap Adana'dır. 1 yıl için ertelenebilir arkadaşlar. Bu yönetmeliğe göre kura çekmek suretiyle yapılacak atamalarda sınıf, branş ve ihtisas durumu itibariyle başarı düzeyine göre mevcut kaçtan az ise sadece birinciler kura çeker. A50, B30, C20, D25, E15. Cevap Edirne'dir. Bu yönetmeliğe göre kura çekmek suretiyle yapılacak atamalarda sınıf, branş ve ihtisas durumu itibariyle başarı düzeyine göre birinciden başlamak üzere mevcudun %10'una tekabül eden kısmı bu şekilde hesaplanan kontenjan değeri virgülden sonra 5 ve daha yüksek bir değeri içermesi durumunda ise bir üste tamamlanır. Mevcudun 15'ten az olması durumunda birinciler kuradan muaf tutulur. Bu yönetmeliğe göre atama emrini tebliğ edilen personel en geç kaç gün içinde ilişik keser? A 3 gün, B 5 gün, C 7 gün, D 10 gün, E 15 gün. Cevap Denizli'dir. Bu yönetmeliğin 20. maddesinde belirtildiği gibi atama emrinde başka bir açıklama yapılmadıkça ve tebliğe mani yasal bir engel olmadıkça atanan personelin atama emri ilk amirine geldikten sonra en geç 10 gün içerisinde ilgiliye tebliğ edilerek ilişiği kesilir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Türk Silahlı Kuvvetleri Subay ve Astsubay Atama Yönetmeliği hakkında hazırladığımız çalışma sorularımızı inceledik. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi aktarmayı lütfen unutmayın. Ayrıca askerisinavkitaplari.com adresimizde sınavlarınızla alakalı kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Sorularınız için bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.